Yavaş yavaş.
Gel, gel, gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Gel, gel yoldaşım, gel. Tatlı kızlarım. Bunlar olmasa ben hiç duramıyorum abi. Kızlarım merhaba. Şu.
Bizim köylülerimizden bir arkadaşımızdır. Burada kendi imkanlarıyla geçinmeye çalışıyor, kalmaya çalışıyor. Kaldığı yer daha önce burada cenaze yıkama aracıydı. Gördüğünüz gibi. Oradan kendi imkanı, bizim yardımlarımızla buradaki kulübede şu an yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Elektrik yok, su yok. Suyunu orada şey var, yeraltı şeysi oradan temin etmeye çalışıyor. Bizim verdiğimiz, yani kendi bizim yardımlarımızla 3 tane koyunla kendine geçinmeye çalışıyor. Yetkililerden yardım, Süleyman arkadaşımıza yardımcı olmalarını istiyoruz.
Şimdi Süleyman arkadaşımız daha önce cenaze arabasında kalıyordu. Tabii imkansızlıklardan dolayı hiçbir iş yapamıyor. İşe giriyor, işten çıkarılıyor. Kendisine bir saygı yok. Üç tane kuzusu var, komşular, köylülerin verdiği. Onlarla vakit geçirip onlarla kendisi duygula, yani arkadaş olarak ediniyor. Benim ricam bir tane bir konteyner konması, elektriğin ve suyunun olması. Banyosunu bile dışarıda yapıyor. Böyle bir arkadaşımız bu. Gereken şeylerin yapılmasını rica ediyorum.
Yani bir seneye yakın buradayım. Hani 2 sene, 2 kış bile geçti buradan. Böcek dökülüyor, akrep dökülüyor içinden. Hani huzurlu yatamıyorum içeride. Oradan alıyorum suyu.
Ha, onları söyle şimdi. Şimdi onları söyle.
Burada banyo yapıyorum işte. Buralarda idare edeceğim işte.
Geç.
Köylüler bakıyor ara sıra. Yardımcı oluyorlar. Koyun kuzu veriyorlar, besliyorum. İyi kötü çorbamı kaynatıyorum buralarda. Bir evim olsa yetecek. Başka bir şey istemiyorum. Ben daha önce 2 tane vedradı ihtiyacım vardı. Sattım. Duramadım koyunsuz. Daha önce çocukluktan koyun güttüğüm için bunlarla oyalanıyorum yani. Şimdi biraz sonra çıkaracağım, böyle buralarda gezdireceğim. O bana yoldaş yani. Bir aile gibi. Kuzular bu yanda.
Şöyle.
Liman.
Ne ederim abi işte.
Nasıl? Nasıl geçiyor vakit?
İyi kötü geçiyor. Valla bir tane ev mesela yetecek. Başka bir şey istemiyorum.
Bir tane.
Suyun, yemeğin var mı?
İyi kötü.
Hemen nerede yatıyorsun?
Burada yatıyorum abi.
Yatağı burasıymış arkadaşım.
Burada yatıyoruz.
Burada oturuyorsun.
Evet.
Olduğumuz yer.
Burada kahvaltımı yaptım abi.
Orada oturuyor. Burası yattığı yer.
Oturuyoruz.
Suyu bakkaldan alıyorsun değil mi?
Çay içiyoruz. Bakkaldan alıyorum. Sabah aldım.